Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Halide Edip Adıvar Anaokulu'yla Sabriye Küncülü Anaokulu'nda düzenlenen organizasyonlara katıldı.
Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım da, da yüreğimde, canımda Türkiye.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Şarkımı söyler alkışlarım, yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.
Başkan Fadıloğlu etkinlik sonunda minik öğrencilere hediyeler verdi.
Evde güzel böyle üzerine yazılar yazacaksınız. Kenarında da böyle şeyler var. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde bugün Gazikent'te Halide Edip Adıvar Anaokulu'ndayız. Gönül isterdi ki tüm velilerimizle birlikte daha yoğun, coşkulu bir katılım olsun. Ancak pandemi sürecinde tabii zaruretten dolayı seyrek olarak bu etkinlikler yapılıyor. Ama ben yine de okul yöneticilerimize ve hocalarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Pandemi süreci içerisinde sosyal mesafe kurallarına uyarak çocuklarımızı bu etkinlikten mahrum bırakmadıkları için çocuklar çok güzel etkinlikler için hazırlanmışlar. Mesafelere dikkat ederek. Tabii başta da söylediğimiz gibi inşallah ümit ediyoruz ki en kısa sürede bu pandemi süreci ortadan kalkar. Eski normalimize döneriz. Hep birlikte sağlık, huzur içerisinde bu etkinlikleri kutlarız. Ben bu vesileyle tüm çocuklarımızın Ulusal Egemenlik yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı yürekten kutluyorum.
yirmi üç Nisan maalesef pandeminin gündeminde geçiyor. Elimizden geldiği kadarı çocukları eğlendirmeye çalıştık. Etkinlik yapmadık. Çocuklar etkinlikte yorulsun istemedim. Kaygılansın istemedim. Onların bayramı doyasıya eğlensinler istedim.